Herkese merhaba, ben Sena. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir düğüne gidiyoruz ve bu sıcak havalara dayanacak bir makyaj yapmaya çalıştım. Umarım keyifle izlersiniz. Şimdi biz 1-2 saat sonra yola çıkıyoruz Kemal'in üniversiteden çok yakın arkadaşının nikahı ve düğün yemeği için. Nispeten erken bir nikah olacağı için ben üzerime giyeceğim şeyi kirletmek istemedim ve hani öylesine bir şey geçirdim. Hatta bu da annemden çaldığım galiba bir gömlek. Öylesine bir şey geçirdim. Kirletmek sorun olmasın diye. Neyse. Duş aldım sabah. Sabah video çekmeyi seviyor muyum? Sevmiyorum. Niye? Çünkü benim yüzüm gözüm çok şiş oluyor. Bunu çok konuştuk. Duş aldım. Duşta böyle böyle hani birazcık cilt temizledim falan, böyle şey canlanmışım da vücudum hareketlenmiş gibi olsun diye. Çünkü ben sabah ne spor yapabilenlerdenim, ne kendine gelebilenlerdenim, ne enerjik uyanabilenlerdenim. Aslında erken yatıyorum, çok da uyuyorum. Şimdi terlerim diye korkuyorum ama duş alıp bir de saçımı kuruttuğum için bu sıcakta yer yer böyle pembe beyazım. O yüzden böyle boynumda açık bir şey giymeyeceğim aslında ama olabildiği kadar hani bu renge yaklaşmaya çalışalım. Niye video çekiyorum? Denemek istediğim iki tane fondötenim var. Dokusunu çok beğendiğim ama bana biraz koyu olan Shiseido'yu bana biraz açık ama kalıcı olan Estee Lauder Double Wear ile birleştireceğim. Tamam mı? Bir favori alıyoruz. Smashbox Blurring Foundation. O kadar fırça var. Ben hep bunu kullanıyorum. Dolayısıyla bunu hani bir favori sayabilirsiniz. Şimdi bu, unuttum ki ben de. 0N1 Alabaster rengiymiş. Bir pıt bundan. Bu arada bunun pıtı da çok oluyor. Bir pıt da şu 160 Shell. Çünkü bu Shiseido'nun bu fondötenleri çok güzel. Bakın böyle. İkisi de çok yoğun. Ben bunu böyle az az süreceğim. Biraz da kalıcı olsun istiyorum. Lisa ne yapıyor? En kapatıcı olsun istediği yerle başlıyor. Biz de bir başlayalım bakalım. Şey olacak mı? Dağıttıkça dağıttıkça rengimiz tutacak mı? Aslında hani boynuma da sürerim diyeceğim ama sürmek istemiyorum. Çünkü beyaz gömleğim kirlensin istemiyorum. Bir de kolye takacağım. Şu iki rengi karıştırırsam olur diye yatmıştı benim aklıma, düşünmüştüm. Bu arada ben dün Instagram'a ne koydum? Şunu. Eve Lom. İşte bu az önce kutusunu gösterdiğim CeraVe'nin cleanser'ı, temizleyicisi ve Kaolin kil maskesi. Ay bayıldım. Baksanıza. Ah, yeni favori fondötenimi bulduk.
Aa, vallahi bir şey diyeceğim. Çok ikisi birbirine uyumlu oldu. Elinizde varsa ama Estee Lauder çok şey diye kullanmak istemiyorsanız, hani yoğun yapılı diye, kusura bakmayın cam gene açık, belki birazdan kaparım ama kapayınca çekim süremizin kısalacağını kabul etmemiz lazım. Arkadaşlar, ne diyorsunuz? İkisi birleşince ne oldu biliyor musunuz? NARS Sheer Glow'un daha nemlisi oldu. Vallahi. Ah, ah. İyi ki denemişim. Bak dağıtınca da böyle oluyor. Bayıldım. Hani elinizde varsa, ikisi de çok klasik biliyorsunuz. Elinizde varsa ve aman eskidi falan diye kullanmamazlık ediyorsanız ya da renkleri tutmuyorsa bir karıştırarak deneyin bakalım. Bayıldım. Bu arada biliyorsunuz ben bunları hani aldığımda Shiseido'nun daha açık rengi yoktu bizde. Estee Lauder'ları da online almıştım. O yüzden iki rengini aldım ben. 0N1 ve 1W0. Velhasıl karıştıra karıştıra rengimi bulmaya çalışıyoruz hep. Hani bakın ne güzel böyle hani tenimle bütünleşiyor diyeceğim. Çünkü gerçekten bütünleşiyor ve bunu malum her fondöten için söylemek kolay değildir. Gerçekten beğendim. Bir de elle sürdük. Daha buna bronzer kapatıcı süreriz. Şekle sokarız. Ben kendimi tabii çok görmüyorum. İnşallah renkler... Işıklarımı da değiştirdim birazcık. Çünkü benim ışıklarımın sarılığı fazla açınca ve hani ben bazen perde açık oluyor, bazen kapalı oluyor. Işıkları aynı ayarda tutmak aynı sonucu vermiyor. Ama bundan sonra diyorum ki hani siz şey diyorsunuz ya bana işte renkler tam yansımıyor, fazla sarı oluyor vesaire. Bazen diyorum ki bundan sonra hani videoların sonuna kendim şöyle gün ışığında Kemal'e falan çektirtip eklesem mi? Çünkü önemli olan gün ışığı. Yani bunların hiçbir şeyi yok. Ben bana yakışanı sürdüğümü bildiğim sürece. Ay gerçekten çok bayıldım. Bak şimdi. Bilerek bir tık daha sarıdan, warm'dan eklemiyorum ki buralara hani şey gelsin, şurası da birazcık o ters kontür diyorlar ya ona, reverse contour. Hani buranın koyu olmasındansa buranın açık olması galiba. O işte birazcık beyazımsı kalsın. Ay, hiç video çekmeye niyetim yoktu aslında. Hızlı hızlı hani çekecektim size göstermek için. Ama şimdi sadece fondötenle bile bu kadar konuşunca bir keyiflendim. Risk almıyoruz. Yolculuk yapacağız. Özel günümüz var. Özel günlerde risk almıyoruz ve son zamanların bunun var ya yarım ton açığı olsaydı daha yakışırdı bana ama çok güzel bütünleştiği için ciltle. Ay, son zamanların en beğendiğim kapatıcısı Westman Atelier'yi sürüyoruz.
Çok güzel. Vital Skincare Concealer. Çok güzel. Benim yani Westman Atelier'den en böyle hani dibimin düşerek almaya karar verdiğim ürünü. Gözüme renkli bir şey mi yapsaydım acaba diyeceğim ama hadi neyse. Estee Lauder'dan dolayı hani elimle dağıttığım fondötenden ötürü aynı Estee Lauder kuruluğunda bir parmağım var. Hiç o yüzden baz falan sürmedim. Ama sabah kalktım, ben hemen duş aldım. Dün ne yaptım? Yazlığa geçtik. Oğlumuzu görmeye sürpriz. Çünkü annemin yanında oğlum. Bu da hani video çekebilmemi <laughs> sağlıyor. Sonra dün akşam bir şey sürmedim. Bu sabah kalktım. Duştan sonra Mixsoon'u sürdüm. Tamam mı? Mixsoon'a da benim birkaç takipçim onda lavanta var, bana tam olmaz falan demişlerdi. Aslında bana da olmaz ama ben çok seyrek sürüyorum. Herhangi bir alerji yapmadı. Şimdi bu benim cildimde birazcık oturtunca bunu böyle hayırdır inşallah. Çok da terlemiyorum. İnşallah güzelce bitireceğiz <laughs> bu makyaj seansını. Estee Lauder'ın bu kuruluğu cildime yapışmasını sağlıyor bence şu an. Tamam mı? Onu demek istiyorum. Hatta hiç baz falan sürecek halim yok. Gündüz gündüz bir nikaha gidiyorum. Akşamüstü 5'te nikah olduğu için çok çok ağır giyinmeyeceğim. Sonra yemek gene Taksim'de. <sighs> Bakalım bu neye benzeyecek. Bugün bir de şeyde kamerayı da birazcık, telefonumu da birazcık kendime yaklaştırdım. Bakalım görüntü fark edecek mi merak ediyorum. Gene çok yakın falan mı bilmiyorum. Kemal uyuyor. O yüzden ben kendim çekip kendim oynuyorum. Ama beğendim. Şuraya dağıtmıyorum. Oraya şey yapacağım. Bronzer yapacağım. Şimdilik şöyle olduğu kadar yapalım. Değil mi? Bakın elimde nasıl yok oldu gitti. Çok beğendim. Yeni bir ürün almış gibi heyecanlandım. Azıcık şuraya da yapacağım. Çünkü biraz daha kapansın. Sonra da kalıcı olsun istediğimiz için pudra yapacağız. Daha önce söylemiştim. Şunun yenileri geldi Türkiye'ye. Ben alın derim. Şu Shadow. Bu Westman Atelier Biscuit. Biscuit benim haricimde herkes de çok güzel duruyor. Ben de bir tık fazla kırmızı ve bence o yüzden siz de çok beğenmiyorsunuz. Shadow'un yanına fawn olsa daha da gri olduğunu görecektiniz. Ama şimdi orta halli olsun. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Hiç abartmayayım çünkü az makyajı seviyorum ben özel günlerde biliyorsunuz. Size göstermek için yapacak hiçbir şeyim yoksa burada video çekiyorken yüzümü makyajı bulayabilirim. <laughs> Hiç sorun değil. Ama özel bir gün olduğunda olabildiği kadar sonradan toplamaya ihtiyacım olmayacak şekilde gideyim.
Bakın bu Blurring Foundation fırçası. Bakalım şeyi nasıl sürecek bunu. Buraya alnıma çok dağıtmadığımız için fondöteni acaba parça parça olur mu diye düşünüyorum ama güzel güzel. Bunu bronzer niyetine sürerim ben. Elimden alayım. Ziyan olmasın. Hiç bunlar benim kontur sticklerim değil işte yani. Bunlar bayağı bronzerımsı benim için. Scott Barnes ne diyordu hatırlıyor musunuz? Şuraya şöyle V yaparsanız daha ince gözükürsünüz diyordu. Daha makyajlı bir boynun üzerine mi acaba bilmiyorum. Camı kapadım, başladım terlemeye. Siz dediniz ya bana mutlaka klima alın diye. Bakmaya başladım. Ama bizim bu odanın çıktığı, hani olsa mesela bu odaya takmak istesem, bu odanın çıktığı balkon kapalı. O yüzden şey oluyor mu bilmiyorum. Kapalı balkonu olmuyordur. Yakınlara takabiliyorlar mı bilmiyorum. Hadi şunu biraz daha şöyle alalım. Ne yapalım biliyor musunuz? Pudra sürelim. Nasıl Shadow? Hafif değil mi? Bir diğer yıkadığım puff'ım. Çok terlediğim için parça parça durmaya başladı bile. Bununla süreceğim. Yoğun da süreceğim. Yoğun derken tabii ki fazlasını alacağım. Şimdi şöyle bol bol yapalım. Far süreceğim. Hani şey baking gibi olsun, tamam mı? Sonra onu pıt pıt atacağız. Hatta şurası da şey olsun. Parça parça yapışsın. Sonra onu ben böyle ince katman katman yapmayı seviyorum. Eğer kalıcı bir makyaja ihtiyacım varsa o gün. Okey. Far. Aklımda bir şey var. Evet var. Şimdi getirmek istiyorum şunu. Ben Tom Ford'un bu paletlerinin hiçbirinin çok hayranı değilim. Olamadım. Ama Tom Ford'dan gidesim var. Şu Nude Dip. Bunu kullanmak istiyorum. Hiç kullanamadığım Orchid Haze. Orchid Haze'in daha günlük olduğunu düşünüyorum. Onun şu açık rengini tüm göz kapağıma süreyim. Katlanma bölgesine süreceğim. Gölge rengi daha rahat dağılsın diye şunu şöyle sürüyorum. Tom Ford sonuçta güzel durur. Dokusu güzel. Bütün farların dokusu güzel. Şimdi şu yüzümdeki pudraları Pofuduk bir fırça alıyorum ve onunla fırtlatıyoruz, tamam mı? Bu işin şahı. Nars'ın eski, en eski 15 yıl önce çıkardığı fırçalardan. Ne denir ki buna, şey mi? Hayvan kılı herhalde, bu kadar sert. Sentetik değildir bu. Zaten hani o Givenchy'nin son pudrasını bunu parlak diye beğenmiyorlar ya, ben de o yüzden beğeniyorum. Hourglass'ın pudrasına yakın gibi neredeyse. Oh, bence çok güzel. İşte her formülasyon herkese yarayacak diye bir şey yok. Tamam, şöyle yapalım. Şu var ya şu. Şu kahvemsi açık renk. Onu da gölge yapalım. Bu Orchid Haze çok eski ve belki de ilk defa <laughs> kullanıyorum ha. Ama güzel. Tom Ford satılmadan önceki bir koleksiyon bu. Yakama şöyle beyaz taşlı ve inci mi taksam yoksa? İnci de olabilir. Ay bilemiyorum, aklımda hep yeşil ve beyaz taşlı karışık. Bir tane Miu Miu kolyem var, daha bugüne kadar hiç takmadım. O kadar havalı ki. <laughs> Nerede takacağım ben onu? Gösteririm size. Siz bana stil ipuçları verirsiniz. Ne dersiniz? Göster derseniz gösteririm. Bir sonraki videoda gösteririm. Hadi buna uygun makyaj yapıyoruz deriz. Güzel. Bir aydınlatıcı süreceğim buna. Yer yer deliliklerimiz var biliyorsunuz. Şu var ya şu. Bir sprey olsa aslında bunu böyle ıslatır da. Sanırım bir spreyim yok. Gül suyu spreyim var. Olur mu? Dokunur mokunur, onu da gözüme sürmek istemiyorum. Gündüz makyajı sonuçta. O kadar da ışıl ışıl olmasa da olur. Okey. Olduğu kadar. Çok azıcık da şunu çekti canım ama laf olsun diye. Bu Sigma'ymış. Bu neymiş? Bu Zoeva'ymış. Bu Sigma'ymış. İşte gördüğünüz gibi size bir şey göstermeyeceksem ve ben bir yere gidiyorsam herhalde tek fark birazcık far sürmek oluyor, değil mi? Kendime en yakıştırdığım Hoola Lite. Güzel, o çok güzel olacak diye düşünüp biraz pembe bulduğum, açıklığı güzel ama diğer beğendiklerime kıyasladığımda sarılığı az olan Lancome 1. Aralarında böyle bir fark var.
Az biraz daha warm olmasını seviyorum sanırım açık bronzerların. Bunları sürdüğümde çok tupturuncu oluyor. Sonra toparlamak için uğraşıyoruz. Fenty'nin bu bronzer fırçası güzel bence. Şuna da cuk oturuyor içine. Bakın böyle. Niye şimdi bronzer'a atladım? Yüzümün bir eksiği var mı vesaire. Kaşlar, rimeller. Ne kadar rimel istiyor, ne kadar güçlü kalem istiyor onu bir anlayalım diye. Çünkü biliyorsunuz bronzer benim olayım. Benim olayım neydi? Bronzer'dı. Kemal uyuyor, o yüzden çok bağırmıyorum. Yani bu sakin dingin video nereden çıktı derseniz sebebi o. Azıcık ha, bakın abartmıyorum. Bütün gün güneşte olacak çünkü bizim bütün aksiyon öyle şımardığımız videolardan değil. Şimdi bir göz kalemi. Geldik en çetrefilli şeye. Hiçbir göz kalemimin gözüme rahatsızlık vermediğini söyleyemem. Victoria Beckham dahil. Victoria Beckham en azından çok sert kaçmaz. Hadi sürelim bakalım. Şunun üstüne birazcık da Lancome geçeyim mi? Bu da Lancome bakın en son. Dursun şimdilik. Bu hangisi bu? Shiseido'ymuş bu. Ben bunlarda bugüne kadar ne Shu Uemura, onu da söylemek ne kadar zor. Ne Shiseido, ne Nars, ne MAC, ne Tweezerman. Benim almam gereken Kevyn Aucoin'ınkisi. Bence bunu en iyi o yapıyor. Bu neydi bu MAC Omega? Çok az MAC Omega. Çok az jel bir şey. Bu jellerde Maybelline de iyiymiş. Ne diyorsunuz? Kullanan var mı? O morlu beyazlı paket. Almaya değer mi? Çünkü beyaz pul pul yaptı falan diyen de var. Ben o yüzden kararsız kalmıştım. Ve gelelim kaleme. Kaçış yok. Kalem süreceğiz.
Her sefer söylüyorum ama şu daha da çok araştırıp satış görevlisini dinleyip Victoria Beckham almamalıydım bence. Çok zor. Ben camımı açtım. Bundan sonrasını hızlı hızlı ses olunca atlaya atlaya çekeceğim, tamam mı? Smoky eyeliner'mış şu. Victoria abla müsaade edene kadar ki aşırı hızlı set ediyor. Sabitleniyor. Aşırı hızlı sabitleniyor. Azıcık rimelden önce azıcık bir buğulandırayım. Böyle çok cırcır böceğimiz varmış bizim, ben de bu videolarda fark ettim. Son karar, ben Victoria Beckham'ı sevmedim. Sevmedim. Yoğun bir rimel süreyim. Dışarıya doğru bir şey yapmamız gerekiyorsa sonra fırçayla kapatıcı fırçamla alırım, tamam mı? Bu Chanel deneme boy ama çok güzel. Deneme boylar daha güzel bence de artık. Ben de öyle düşünüyorum. Çünkü ben Bobbi Brown'un bir party mi, smoky mi, disco mu bir rimeli vardı. Onun deneme boyunu verdiler bana. Hani ben diyeyim 2011, siz deyin 2012. Nişantaşı mağazası mıydı neydi? İşte o rimel de çok güzeldi. Şu bronzer fırçamı şöyle bir temizleyeceğim. Allık süreceğim. Nars Behave ile gidelim. Bu da Talented mıydı? Evet. Rare Beauty bu. Kenarlara Honey Love yaptım. Çünkü hepsini sürersem biraz öldürüyor. Ortaya matte süreceğim. İlk defa deniyorum sanırım bu kombinasyonu. Bugün kombinasyon günümüz. İkisini çok beğendim. Behave'in de en hani yüzüme yakıştığı gün oldu. Behave'i de siz bana önermiştiniz biliyorsunuz. Yoksa alma niyetim yoktu. Her birinde aslında farklı farklı sebeplerden çok da sevmediğim şeyler var. Onları konuşabiliriz. Şu Mood Light'ın şusunu hani bitsin diye tüm yüze bu işte. Nicola Rose'la Andrea ile bu aralar buna sardılar. Oh, annemin gömleği de bayağı bir. <laughs> Böyle bir glow'la bitirelim diye. Şey yerine de geçsin diye. Şuraya bakın şöyle. Aydınlatıcı yerine de geçsin diye. Görüyor musunuz? Oraya bir şey sürmemiş değil mi? Kaş kemiğime. Bak. Nasıl ama?
Bu çok iyi bir fırça. Artık piyasada olmayabilir, o yüzden bir şey diyemiyorum. Bu böyle şeyleri sürmek için, o Guerlain'ın ışıltılı şeylerini sürmek için harika bir fırça. Ben boynumu kapayacağım. Tamam mı? Kolye takacağım. Birazcık da böyle bronz bronz dursun istiyorum. Şurama şunun sarısı gelmiş, pembesi gelmiş. Şu fırçamla şunu geçelim. Şu kadarcık kapatıcı alıyorum, tamam mı? Sonra onu bu fırçaya şey yapıyorum. Üstünden geçiyorum. Benim olayım bu. Sür sür hafiflet. Gözüme güzel gözükene kadar hafifletiyorum. Bundan sonra yapacağım her şeye <laughs> gideceğim. Benim bu kulis ışıklı aynam var diyorum ya, gideceğim böyle bakacağım. Burada ben problemin şöyle duran aynalar olduğunu düşünüyorum. Bir dönem bunlar hani alınıyordu ya makyaj için 6-7 sene önce. Ben böyle istiyorum. Nedendir? Gözle ilgili bir şey mi acaba? Ben bunda kendimi göremiyorum. Mutlaka dik bir ayna olması lazım. Şu an arkadaşlar benim gözüme direkt batan bir şey yok. Çıkmadan önce ama mecbur buraları falan ben düzelteceğim. Daha 2 saat var çıkmamıza, tamam mı? Terlerim. Şöyle bir pudralarım. Sonra çıkarım. Kargom mu geldi acaba? Okey. Saçımı da bir düzleyeyim tekrardan. Ben çıkmadan önce bir Kemal'le bir şeyler yerim. Fön çekerim, saçımı şekil veririm vesaire. Bunlara sonra bakarız. Çok şey göremiyorum. İnanın yani terden dolayı el atmak gerekecek bir yer var mı görmüyorum. Belki bir gloss sürerim sonra. Bir de şurayı silmem lazım. Daha da bir kurusun. Öyle sileriz. Tamam. Ben şimdi gömleğimi giyeceğim, kolyelerimi takacağım, yola çıkacağım. Bu beni bayağı bir götürür. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Abone olmanızı, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Anlaştık mı? Görüşmek üzere.